Bu anlatacaklarım ne bir masal ne de bir hayal ürünü. Keşke öyle olsaydı. Keşke bütün bu yaşadıklarım, geceleri uykumu bölen o dehşet dolu anlar, zihnimin bana oynadığı bir oyundan ibaret olsaydı. Ama değildi. Her biri iliklerime kadar işleyen, ruhumu kemiren birer gerçekti. Adım Ahmet. Ve bu benim cinlerle, büyülerle ve musallatın o kahredici gölgesiyle imtihanımın hikayesi. Her şey, yaz tatillerini geçirmek için Muğla'nın bir köyündeki dededen kalma evi yenileme isteğimle başladı. İstanbul'un kalabalık bir okulunda öğretmenlik yapmaktaydım. Yaz tatillerini bu büyük şehirden uzakta, kafa dinleyerek geçirmek istiyordum. Eski taş eve taşınmaya karar verdiğimde zihnimde canlanan tek şey sükunet ve doğayla baş başa kalmaktı. Dedem yıllar önce vefat etmişti ve bu ev o zamandan beri neredeyse kimsesiz kalmıştı. Köyün biraz dışında, yamacın eteğinde, etrafı sık ağaçlarla çevrili, sanki dünyadan kendini soyutlamış gibi duran bir yapıydı burası. Yakınlarında eski, terk edilmiş bir mezarlık ve hemen yanı başında asırlık, heybetli bir ceviz ağacı vardı. Köylülerin dediğine göre tekin olmayan yerlerdendi. O zamanlar bu tür laflara pek kulak asmazdım. Şehirde büyümüş, her şeye mantık çerçevesinden bakmaya alışmış biri için bunlar eski zamanlardan kalma hurafelerden ibaretti. Eve ilk girdiğim anı hatırlıyorum da. Ağır bir toz kokusu genzimi yakmıştı. Eşyaların üzeri kalın bir toz tabakasıyla kaplıydı. Dedemden kalma ahşap oymalı bir sandık, sararmış sayfalarıyla eski kitaplar, aralarında ne olduğunu anlayamadığım, Arapça harflerle yazılmış, kenarları yıpranmış küçük bir defter de vardı. Ve duvarlarda soluk, kim olduklarını bile bilmediğim insanların fotoğrafları. İlk birkaç gün evi temizlemekle, eşyaları yerleştirmekle geçti. Köyün o derin sessizliği, kuş cıvıltıları, rüzgarın yapraklar arasında çıkardığı hışırtı. Başlangıçta her şey tam da hayal ettiğim gibiydi. Huzurlu, sakin. Ama bu sahte huzurun, yaklaşan fırtınanın habercisi olduğunu nereden bilebilirdim ki? Bu normallik, sonradan yaşayacağım dehşetin ne kadar keskin ve yıkıcı olacağını gizleyen bir perde gibiydi adeta. İnsan bilmediği bir ortama girdiğinde, özellikle de yalnızsa bir tür yabancılık hisseder. Bu eski ev, taş duvarları, gıcırdayan ahşap zeminleri ve geçmişin yükünü taşıyan atmosferiyle bendeki bu yabancılık hissini daha da derinleştiriyordu.
Sadece paranormal olaylardan değil, aynı zamanda bu evin ve bu köyün bilmediğim geçmişinin omuzlarıma yüklediği ağırlıktan da ürkmeye başladığımı fark etmem uzun sürmedi. Acaba bu evde benden önce kimler yaşamış? Ne sevinçler, ne kederler görmüştü bu duvarlar. Bu düşünceler tekinsizlik hissiyle birleşerek içimde tarifsiz bir huzursuzluğa yol açıyordu. Huzursuzluğun ilk tohumları geceleri kendini belli etmeye başladı. Tavan arasında sanki birileri geziyormuş gibi hafif gıcırtılar duyuyordum. Boş odalardan gelen belli belirsiz tıkırtılar, sanki çok uzaklardan gelen, ne dediği anlaşılmayan fısıltılar. Önceleri bunları rüzgara yordum. Eski ev, dedim kendi kendime. Normaldir böyle sesler. Bazen de farelerin olabileceğini düşündüm. Ama içimde bir yerlerde bu açıklamaların yetersiz kaldığını biliyordum. Korku böyle yavaş yavaş, sinsi bir şekilde inşa ediliyordu zihnimde. Sonra eşyaların gizemli hareketleri başladı. Akşam yatmadan önce masanın üzerine bıraktığım anahtarlarımı sabah kalktığımda yerde buluyordum. Kapattığımdan emin olduğum oda kapıları hafifçe aralık duruyordu. Bunları da unutkanlığıma, dalgınlığıma verdim. Yeni ev, yeni düzen, alışamadım henüz diye geçiştirmeye çalıştım. Ama bu küçük, rahatsız edici olaylar yavaş yavaş kendi akıl sağlığımdan şüphe etmeme neden oluyordu. Psikolojik bir gerilim. İlmek ilmek örülüyordu etrafıma. Köydeki birkaç yaşlıyla sohbet etme fırsatım olmuştu. Komşum Ayşe teyze laf arasında dedemin evinden bahsederken yüzünü ekşitmiş, "İyi saatte olsunlar," demişti fısıltıyla. "O evde pek durulmaz derlerdi eskiler. Rahmetli dedene de son zamanlarında bir haller olmuştu zaten." O an bu sözlerin üzerinde pek durmamıştım. Ama sonradan aklıma geldikçe içime bir kurt düşüyordu. Acaba ne demek istemişti? İyi saatte olsunlar da neyin nesiydi? Türk halk inanışlarında bu tür varlıklardan bahsederken kullanılan bir tabir olduğunu sonradan öğrenecektim. Artan endişemle birlikte içimi bir nebze olsun rahatlatmak için bildiğim kısa sureleri okumaya başladım. Yatmadan önce İhlas, Felak, Nas surelerini okuyor, her işime besmele ile başlıyordum. Başlangıçta bu dualar sanki etrafıma görünmez bir kalkan örüyormuş gibi bir huzur veriyordu. Ama bu huzur ne yazık ki çok uzun sürmeyecekti. Bu, inancımla yaşayacağım büyük imtihanın sadece bir başlangıcıydı. Şehirde büyümüş, modern dünyanın rasyonel düşünce yapısıyla yetişmiş biri olarak bu tür olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışıyordum. Rüzgardır, evin eski yapısıdır, yorgunluktur, strestir. Ama olaylar yoğunlaştıkça ve bu mantıksal açıklamalar bir bir yetersiz kaldıkça içimdeki şüphe tohumları filizlenmeye başladı. Acaba gerçekten de doğaüstü bir şeyler mi oluyordu?
Ayşe teyzenin sözleri, dedemden kalan o eski Arapça yazılı defterdeki şekiller, hepsi bir araya gelince zihnimde farklı olasılıklar beliriyordu. Yavaş yavaş, farkında olmadan o küçümsediğim, hurafe dediğim geleneksel ve dini açıklamalara doğru kayıyordum. Cinler, periler, belki de bir musallat. Bu düşünceler bir yandan çaresizliğimin bir yansımasıydı, bir yandan da unuttuğumu sandığım kültürel köklerimin su yüzüne çıkışıydı belki de. Bu içsel değişim korkumu daha da derinleştiriyordu. Çünkü artık bilinmeyen bir düşmanla değil, adını koyabildiğim ama yine de dehşet verici, idrakımın ötesinde varlıklarla karşı karşıya olduğumu düşünmeye başlamıştım. Artık duyduğum sesler sadece belirsiz tıkırtılar değildi. Fısıltılar netleşmişti. Bazen sanki birisi hemen yanı başımda, ensemde nefes alıp veriyormuş gibi adımı fısıldıyordu. Tüylerim diken diken oluyor, kanım çekiliyordu. Boş odalardan, özellikle de gecenin bir yarısı adım sesleri geliyordu. Tahta zemin gıcırdıyor. Sanki biri ağır ağır odadan odaya dolaşıyordu. Bu varlık artık benimle doğrudan iletişim kurmaya, varlığını daha net bir şekilde hissettirmeye başlamıştı. Tehdit artık soyut bir huzursuzluk olmaktan çıkıp kişisel bir hal almıştı. Bir de gölgeler vardı. Göz ucumla yakaladığım, başımı çevirdiğimde ise hızla kaybolan karaltılar. Bazen insan silüetini andırıyorlardı. Uzun boylu, zayıf bir figür. Bazen de ne olduğu anlaşılmayan, biçimsiz, karanlık lekeler gibiydiler. Özellikle geceleri, ay ışığının vurduğu o uzun koridorda ya da odanın en karanlık köşelerinde beliriyorlardı. İslam inancına göre cinlerin görünmez varlıklar olduğunu, istedikleri kılığa girebildiklerini okumuştum bir yerlerde. Bu bilgi gördüğüm gölgeleri daha da ürkütücü kılıyordu. Zihnimde canlanan görüntüler korkumu besliyordu. Kilitli olmayan kapılar sanki görünmez bir el tarafından itiliyormuş gibi yavaşça açılıyor ya da aniden büyük bir gürültüyle çarpıyordu. Pencereler rüzgar olmamasına rağmen kendiliğinden açılıyor, perdeler deli gibi dalgalanıyordu. Geceler benim için tam bir kabusa dönüşmüştü. Artık uyumaktan korkuyordum. Gözlerimi kapattığım anda o korkunç kabuslar başlıyordu. Kendimi karanlık dehlizlerde koşarken, peşimde ne olduğu belirsiz varlıklarla boğuşurken görüyordum. Kan ter içinde uyanıyor, kalbim göğüs kafesimi delip çıkacakmış gibi atıyordu. Sık sık panik atak benzeri krizler geçiriyordum. Nefesim daralıyor, ellerim titriyor, buz gibi terler döküyordum.
Evin içinde sürekli birileri tarafından izleniyormuşum hissi yakamı bırakmıyordu. Sırtımda her an bir çift gözün ağırlığını hissediyordum. Yalnız kalmaktan ölesiye korkuyordum. Ama tuhaf bir şekilde insanlardan da uzaklaşmaya başlamıştım. En kötüsü de hafıza kayıpları ve zaman algımdaki bozulmalardı. Bazen ne yaptığımı, bir odaya neden girdiğimi unutuyordum. Saatler dakikalar gibi geçiyor. Bazen de dakikalar bir ömür gibi uzuyordu. Bir keresinde mutfakta kendime çay koymak için kalktığımı hatırlıyorum. Bir sonraki ansa kendimi saatler sonra bahçede, toprağın üzerinde otururken buldum. O aradaki zaman diliminde ne olduğunu, oraya nasıl gittiğimi kesinlikle hatırlamıyordum. Musallat belirtileri arasında kişinin yapmadığı bir şeyi yaptığını hayal etmesi ya da zaman zaman garip davranışlar sergilemesi gibi durumların olduğunu sonradan öğrenecektim. Bu varlık sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da beni ele geçirmeye çalışıyordu. Gerçeklik algım giderek sarsılıyordu. Kaçmak istiyordum. Bu cehennemden, bu tekinsiz duvarların arasından, ruhumu kemiren bu görünmez varlıktan kaçmak. Her sabah, bugün gideceğim diye yeminler ediyordum. Çantamı hazırlıyor, kapıya kadar yürüyor ama o eşiği bir türlü geçemiyordum. Sanki görünmez bir duvar örülüyordu önüme ya da ayaklarıma tonlarca ağırlık bağlanıyordu. Bazen de içimden bir ses, "Nereye gideceksin? Kurtuluş yok" diye fısıldıyor, beni olduğum yere çiviliyordu. Bu ev benim hem hapishanem hem de tuhaf bir şekilde sığındığım bir yer olmuştu. Dışarıdayken burayı özler, içeri girdiğimde ise tarifsiz bir nefretle dolardım. Bu çaresizlik aklımı yitireceğim korkusunu daha da körüklüyor, gerçeklik algımın sarsıntısını derinleştiriyordu. Yaşadıklarım dayanılmaz bir hal alınca şehirdeki en yakın arkadaşım Cemal'i aradım. Ona her şeyi anlattım. Sesleri, gölgeleri, o boğucu hissi. Cemal beni dinledi ama sesindeki şüpheyi hissedebiliyordum. "Ahmet," dedi. "Çok yorgunsun son zamanlarda. Belki de yeni eve, o sessizliğe alışamadın. Biraz dinlen, kendine iyi bak. Olmazsa bir doktora, bir psikoloğa görün istersen." Onun bu tepkisi beni daha da çaresiz hissettirmişti. Kimse bana inanmıyordu. Bu korkunç gerçekle tek başıma mücadele etmek zorundaydım. Cemal'le konuştuktan sonra dedemden kalan o eski Arapça yazılı defteri tekrar elime aldım. Sayfalarını karıştırırken arasında sıkıştırılmış, katlanmış bir kağıt parçası buldum. Üzerinde tuhaf semboller, şekiller ve yine Arapça yazılar vardı. Bir muska mıydı bu, yoksa bir büyü mü? Dedemin böyle şeylerle ne işi olabilirdi ki?
Aklıma bu evde yaşananların ardında bir büyü olabileceği şüphesi düştü. Belki dedemin geçmişinden gelen bir husumet, bir düşmanlık vardı. Ya da belki de bu ev kötü niyetli birilerinin hedefi olmuştu. Türk halk inanışlarında özellikle karı koca arasını ayırmak, birinin kısmetini bağlamak ya da birine zarar vermek için yapılan bağlama büyüleri gibi birçok farklı büyü çeşidi olduğunu duymuştum. Bu düşünce korkumu daha da artırdı. Acaba dedemin köyde birileriyle bir anlaşmazlığı mı olmuştu? Ya da bu ev birilerinin kıskançlığına mı hedef olmuştu? Eğer başıma gelenler gerçekten bir büyünün eseri ise, düşmanım sadece görünmeyen bir varlık değil, aynı zamanda etrafımdaki insanlardan biri de olabilirdi. Bu düşünce kimseye güvenememe hissimi daha da perçinledi ve beni derin bir yalnızlığa itti. Artık yaşadıklarımın basit birer tesadüf ya da hayal ürünü olmadığına emindim. Üzerimdeki bu baskı, bu ağırlık her geçen gün daha da artıyordu. İslam inancında cin çarpması ya da musallat olarak adlandırılan durumun belirtilerini okuduğumda, kendi yaşadıklarımla ne kadar örtüştüğünü dehşetle fark ettim. En belirginlerinden biri, ibadetlerden ve dini sembollerden aşırı derecede rahatsız olmamdı. Eskiden içimi huzurla dolduran ezan sesi, şimdi kulaklarıma bir azap gibi geliyordu. Namaz kılmak bir yana, Kur'an-ı Kerim'i elime almak bile içimde tarifsiz bir sıkıntıya yol açıyordu. Evdeki tesbihim, seccadem, hepsi bana itici gelmeye başlamıştı. Sanki içimdeki bir şey beni Allah'tan uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyordu. Kişiliğimde de tuhaf değişiklikler oluyordu. Normalde sakin, kendi halinde bir insanken içimde sürekli bir öfke birikiyor, bazen kendime ya da etrafımdaki eşyalara zarar verme düşünceleri aklımdan geçiyordu. Bu ben değildim. Sanki iradem yavaş yavaş başkasının eline geçiyordu. Fiziksel olarak da tükeniyordum. Vücudumun çeşitli yerlerinde, özellikle de uyandığımda, ne zaman ve nasıl olduğunu bilmediğim morluklar, çizikler fark ediyordum. Sürekli bir yorgunluk, sanki omuzlarımda tonlarca yük varmış gibi bir ağırlık hissi beni bitiriyordu. Dedemin evinde bulduğum o tuhaf yazılı kağıt parçasını ve Arapça harflerle dolu defteri tekrar tekrar inceledim. İçindeki semboller, şekiller bana hep büyüleri, tılsımları anımsatıyordu. Acaba bu ev ya da doğrudan dedem bir büyünün hedefi mi olmuştu? Belki de bu evdeki huzursuzluğun kaynağı yıllar öncesinden kalma, çözülmemiş bir büyüydü. Durumumu anlattığım birkaç köylü bana köyün yakınındaki kasabada yaşayan, nefesi keskin olduğu söylenen yaşlı bir hocadan bahsetti. Çaresizlik içinde son bir umutla o hocayı bulmaya karar verdim. Hoca, yaşlı, yüzü nurani ama gözleri insanın içine işleyen biriydi. Beni uzun uzun dinledi, sorular sordu. Sonra elindeki eski bir kitaba bakarak bir tas suya bir şeyler okuyup üfledi.
Suyun yüzeyinde beliren şekillere bakarak, "Evladım," dedi. "Senin üzerinde ağır bir yük var. Güçlü bir cin kabilesi musallat olmuş. Bir de eski bir büyü var bu işin içinde." Hocanın bu sözleri kanımı dondurmuştu. Bir yandan korkum doğrulanmıştı. Bir yandan da ne yapacağımı bilemez bir haldeydim. Hoca bana bazı dualar, vefkler yazdı. Bunları üzerimde taşımamı, evde sürekli Kur'an okumamı ve bazı özel ritüelleri yerine getirmemi söyledi. Ancak o an aklıma İslami kaynaklarda okuduğum cinci hocalara gitmenin, onlardan medet ummanın ve onlara para vermenin caiz olmadığına dair uyarılar geldi. Bu hoca gerçekten samimi miydi, yoksa beni kandırmaya çalışan bir şarlatan mıydı? Bu ikilem çaresizliğimi daha da artırıyordu. Hocanın tavsiyeleri ve kendi araştırmalarım doğrultusunda evde tam bir manevi hava oluşturdum. Gece gündüz dilimde dualar vardı. Sürekli olarak Ayetel Kürsi, Felak ve Nas surelerini, Bakara suresinin son iki ayetini okuyordum. Evin her odasında yüksek sesle Kur'an-ı Kerim tilaveti yankılanıyordu. Hocanın dediklerinin yanında bir ümit köylülerin dediklerini de yapıyordum. Evin eşiğinden geçerken, ocağın başına yaklaşırken destur Bismillah demeyi adet edinmiştim. Üzerlik tohumu yakıp dumanını evin içinde gezdirmenin kötü ruhları ve nazarı kovduğuna inanılıyordu. Ben de her akşam üzerlik tütsüsü yapıyordum. Kapının girişine, görünür bir yere metal bir bıçak asmıştım. Hocanın yazdığı vefki de bir muska yaptırıp boynuma takmıştım. Bu duaların ve ritüellerin etkisi olup olmadığını tam olarak kestiremiyordum. Bazen, özellikle yoğun bir şekilde dua ettiğimde, evdeki o tekinsiz atmosferin biraz hafiflediğini, fısıltıların azaldığını hissediyordum. Ama bu rahatlama anları çok kısa sürüyordu. Sanki o varlık ya da varlıklar benim bu çabalarıma daha da öfkeleniyor, bir süre geri çekildikten sonra daha güçlü bir şekilde geri dönüyorlardı. Bu durum beni daha da büyük bir umutsuzluğa sürüklüyordu. Bu musallat benim başa çıkabileceğimden çok daha mı güçlüydü? İnancım bu korkunç sınav karşısında her geçen gün daha fazla sınanıyordu. Artık o varlık sadece fısıltılarla, gölgelerle ya da eşyaları hareket ettirmekle yetinmiyordu. Saldırıları daha doğrudan ve fiziksel bir hal almıştı. Bir gece yatağımda uyumaya çalışırken sanki görünmez bir el beni yataktan aşağı doğru çekmeye başladı. Çırpınıyor, bağırıyordum ama sesim çıkmıyordu. Bazen de özellikle yalnızken ensemde buz gibi bir nefes hissediyor. Ardından boğazıma yapışan görünmez parmakların baskısıyla nefesim kesiliyordu. Bir akşam yatsı namazından sonra odamda Kur'an okuyordum. Birden odanın içindeki hava buz kesti. Nefesim ağzımdan buhar olarak çıkıyordu.
Tam o anda karşımdaki duvarda bir anlığına simsiyah, uzun boylu, gözleri simsiyah bir silüet belirdi ve sonra aniden kayboldu. Bu, saniyeler süren bir görüntüydü ama zihnime kazınmıştı. Aynı gece uykumda bir anda kulaklarım uğuldamaya başladı. Sanki bu uğultudan beynim zonkluyordu. Ama gözlerimi açamıyordum. Tam o anda kulağımın dibinde, kadın sesimi, erkek sesimi belli olmayan korkunç bir ses, anlamadığım bir dilde bir şeyler söylemeye başladı. Anlamıyordum ama bu ses o kadar korkutucuydu ki ne kıpırdayabiliyor ne de dualar aklıma geliyordu. Bu yaşadığım ne kadar sürdü bilmiyorum. Kendime geldiğimde kan ter içinde kalmıştım. O evin atmosferi artık tüm duyularımla hissettiğim bir dehşetle kaplıydı. Yaşadığım bu dehşet anlarında tutunabileceğim tek bir dal kalmıştı: İnancım. Tüm samimiyetimle, bütün varlığımla Allah'a sığınıyor. Bildiğim bütün duaları, özellikle Ayetel Kürsi'yi, Felak ve Nas surelerini gözyaşları içinde okuyordum. Peygamber Efendimizin öğrettiği "A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak" yani yarattığı şeylerin şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım duasını dilimden düşürmüyordum. Bu, benim en çaresiz anımda Rabbime yalvarışım, ondan medet umuşumdu. O korkunç gecelerden birinde, artık dayanacak gücümün kalmadığını hissettiğim bir anda, varlık en şiddetli saldırısını gerçekleştirdi. Üzerime çökmüştü. Nefes alamıyordum. Boğulmak üzereydim. Gözlerim kararıyor, bilincimi yitirmek üzereydim. Son bir gayretle dudaklarımdan Ayetel Kürsi dökülmeye başladı. Ama bu seferki okuyuşum farklıydı. Her bir kelimesini iliklerimde hissederek, bütün varlığımla Rabbime sığınarak okuyordum. Tam o sırada uzaklardan sabah ezanının ilk nameleri duyuldu. Ezan sesi yükseldikçe üzerimdeki o görünmez baskı yavaş yavaş hafiflemeye başladı. Oda birden aydınlanmış, o iğrenç koku kaybolmuştu. Bense yatağımda bitkin ama hayatta kalmış bir şekilde yatıyordum. Geçici bir kurtuluş muydu bu? Yoksa her şey bitmiş miydi, bilmiyordum. O geceden sonra evdeki o yoğun baskı azaldı ama tamamen bitmedi. Fısıltılar kesildi, gölgeler seyrekleşti ama o tekinsiz his evin her köşesine sinmişti. Bense artık eski ben değildim. Yaşadığım o dehşet ruhumda derin izler bırakmıştı.
Geceleri hala kabuslarla uyanıyor, en ufak bir seste irkiliyordum. Dilimde bir ağırlık kalmıştı, kekeliyordum. Bazen de konuşmakta zorlanıyordum. Belki de o varlık benden bir parçayı alıp götürmüştü. Evden taşınmaya karar verdim ama biliyordum ki o varlığın gölgesi peşimi kolay kolay bırakmayacaktı. O evden taşındım. Şehre geri döndüm. Eski hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Ama tamamen kurtuldum mu bilmiyorum. Bazen geceleri o eski evin o kendine has küf ve rutubet kokusunu alıyorum sanki. Bazen kalabalığın içinde omzumun üzerinden bana bakan o tanıdık buz gibi bakışı iliklerime kadar hissediyorum. Fısıltılar. Evet, bazen o fısıltıları hala duyuyorum. Çok derinden, sanki zihnimin en karanlık köşesinden geliyorlar. Yine de eskisi gibi değilim, iyiyim. Ve anladım ki karanlığın en derin kuyularından çıkış, fısıltıların en boğucu anlarından kurtuluş, ne üfürükçülerin nefesinde ne de aracılara bağlanan umutlardaydı. Gerçek kurtuluş, aracısız, doğrudan Yaradan'a açılan ellerde, ona sığınan kalpteydi. En tesirli dua, gözyaşlarıyla ıslanan seccadede, riyasız bir teslimiyetle edilen niyazdaydı. Çünkü Allah kuluna şah damarından daha yakındı ve ondan başka sığınak, ondan başka dayanak yoktu. Nihai huzur ve kurtuluş ancak ve ancak ona yapılan halisane kullukta ve içten yakarışlardaydı.